Şimdi e, bugünlerin en popüler konusu zaten işte tercihler olduğu için e, böyle karşılaştırmalı meslek soruları geliyor. Mesela bir arkadaşımız demiş ki matematik öğretmenliği seçmek istiyorum ama içimden eczacılık da geçiyor. Ne yapabilirim? E, sonra bir arkadaşımız daha söylemiş, diş hekimliği ile eczacılık arasında kalıyorum. Ne yapmalıyım diye. Diş hekimliği kısmını karşılıklı konuşabiliriz ama önce sen diğer meslekler için e, yorumlarını yapar, yaparsan çok sevinirim.
Şimdi şöyle, e, bu konuda da yani sadece matematik öğretmenliği için diye konuşmayayım. Çünkü bir videoda da yorumlarda böyle mühendislik e, okumayı isteyip de eczacılığa yönelen falan birileri olmuştu.
Evet.
Şimdi burada öncelikle herkesin şahsi görüşü, yani benim söylediklerim bir kanun falan değil yani. Tamamen kendi görüşümü söyleyeceğim. Eczacılık veya diğer meslekler. Neyse, şimdi şöyle, eczacılık istiyorsanız eczacılık yazmanız gerekiyor bence. Yani bir insanın aklında iki meslek olamaz. Bir de bu iki meslek çok alakasız iki meslek olamaz. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. E, çünkü gerek matematik öğretmenliği olsun, fizik öğretmenliği olsun, uçak mühendisliği olsun, e, inşaat mühendisliği olsun fark etmez. Bunlar farklı bir yönelim gerektiriyor kişilerde. Eczacılık, diş hekimliği, tıp, beslenme ve diyetetik farklı bir yönelim gerektiriyor.
Evet.
Yapmış olduğunuzda hep söylediğimiz şey, biz kimya, biyoloji e, odaklı bir eğitim alıyoruz. Hatta eczacılıkta sadece bu kimya, diş hekimliği ve tıpta veya beslenme ve diyetetikte daha biyoloji odaklı bir eğitim var. Bizde biraz daha kimya, medisinal kimya ve işte biyoloji odaklı.
Hı
Dolayısıyla kıyasladığımız şeylerin biraz alakalı olması gerekiyor diye düşünüyorum. E, çünkü ben mesela geometri, matematik, e, fizik özellikle. Yani fizikten hiç hoşlanan bir öğrenci değildim. Şimdi kalkıp benim hiçbir zaman aklımda e, mühendislik mi okusam, mimarlık mı okusam gibi bir seçenek olmadı. Açıkçası tercih de etmedim. Çünkü benim öyle bir yönelimim yoktu.
hı.
Dolayısıyla burada meslekleri kıyaslamaktan ziyade yönelimlerinizi tartın. Ona göre yapın tercihinizi. E, öyle yaptığınız zaman zaten e, böyle bir ikilemde kalmazsınız diye düşünüyorum. Benim görüşüm yani bu şekilde. Şu an tercih yapacak olsaydım yine yönelimlerimi bildiğim için e, bu yönde bir tercihte bulunurdum. Ee, onun dışında diş hekimliği ile eczacılık arasında kalanlar zaten çok fazla var. Ee, bir dört beş kişi falan sadece sadece bunu sormuş.
Evet.
Ee, hep böyle oluyor. Yani şöyle, tıpla eczacılık arasında kalınmıyor genellikle. Tıpla diş arasında kalınıyor veya diş hekimliği ile eczacılık arasında kalınıyor. Çünkü burada şöyle bir şey oluyor, e, anladığım kadarıyla, kendi ailemde de gördüğüm kadarıyla puana bakılıyor. Öğrencinin puanına göre puanı tıpa da dişe de eczacılığa da yetiyorsa önce bir tıp fakültesi tercih ediyor çocuğa.
Evet.
Peki, yani tercih öğrencinin tabii ki yatkınlığı çok önemli. Yani tıp fakültesi okumak isteyen birisi zaten ne diş hekimliği okusa ne eczacılık okusa hiçbir şekilde mutlu olmuyor yani. Sonra bırakıyor fakülteyi, tekrar sınava giriyor ve tıp yazıyor.
Evet, evet.
Eskiden mesela yatay geçiş koşullarıyla bu daha esnekti. Artık bu kadar esnek değil yatay geçişler. Tekrar sınava gerekebilir.
Hı hı.
E, dolayısıyla meslek kıyaslarken yatkınlık. Benim tek kriterim bu. Yatkınlık. Ha şöyle, matematik öğretmenliği soran kişi biraz iş konusunda yani düşünmüş olabilir.
Evet, para için sormuş galiba.
Öğretmenlik tercih ettiğiniz zaman K P S S'ye girmek zorundasınız. Eczacılıkta şu an hiçbir sınava girmek zorunda değilsiniz. Reel konuşuyorum. Yani şahsi görüş yok. Ortada kurallar var ve yapmanız gerekenler var. Hastane eczacısı olmak için herhangi bir sınava girmiyorsunuz. Devletin belli bir periyotta yapmış olduğu kurayla atamalar var.
Evet.
Bunlara müracaat ediyorsunuz ve kurayla atanıyorsunuz. Bir sınav yok. Akademik kariyer için ALES ve Y D S gibi e, sınavlar var ama bunlar K P S S ile kıyaslanamayacak.
Hı hı.
Endüstriyel eczacılık için herhangi bir sınav zaten yok. E, dolayısıyla ben şu anki aklımla yine yeniden düşünüyorum. E, puanım her şeye yetiyor olsa bence matematik öğretmenliği veya herhangi bir öğretmenlik yazdıktan sonra bir yere atanmak biraz daha sıkıntılı olur.
Evet.
Eczacılıkta biraz daha kolay bence. Yani iş sahası bir de şöyle mezun sayısına da bakmak gerekiyor. E, ben şu an rakamlara hakim değilim ama e, ÖSYM her sene atanan bir aday kitapçığı var ve bu aday kitapçığında her fakültenin kontenjanı yer alıyor. Meslek tercih edecek arkadaşlarım lütfen bunlara da baksınlar.
Hı hı.
Her fakülte her sene ne kadar mezun veriyor? Bu mezunların yüzde kaçı işe girebiliyor?
Hı hı.
Bunlara bakarsanız daha sağlıklı kararlar diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum. Şimdi ben biraz düşüncelerimi söyleyeyim. Ee, şimdi sona geldi böyle ben artık. Diş hekimliği öldü mü diye de sorular vardı. Ee, diş hekimliği de ölmez. Aynı eczacılık gibi. Çünkü insanların ölmesi gerekiyor bence bu mesleklerin ortadan kalkması için. Ama tabii bizde de şöyle bir handikap oluşmaya başladı. Çok fazla fakülte açılıyor, çok fazla mezun var. Yani işte sonra ne oluyor? İnsanlar işte benim gibi yurt dışına yöneliyor ya da işte başka şeylere yöneliyor falan. Ee, tabii senin de dediğin gibi evet durumlar değişebilir, zorlaşabilir ama mesleğin tamamen ortadan kalkması mümkün değil. Diğer e, soruya gelince de hani eczacılık mı diş hekimliği mi? Açıkçası Benim senin aksine şöyleydi. En sevdiğim ders geometri ve matematikti. Ama biyolojide de çok başarılıydım. <laughs> Yani kimyada çok iddialı değildim mesela. Kimya, fizik benim de çok harika değildi. Ama en sevdiğim ders geometriydi mesela. Sonra biyoloji diyebilirdim yani. Ama ben ona rağmen kendi karakterime ve ailemde de tabii ki e, tıpta insanlar olduğu için onlara da hani bakınca ya da mesela küçüklüğümden beri bir heyecan vardı. Yani işte beyaz önlüklü bir...
Evet, doğru bir şeye değindin. Yani ben biraz materyalist yaklaştım galiba. Yani sadece yeterlilikler olarak düşündüm ama karakter çok önemli. Yani meslek tercihinde karakter çok önemli.
Evet.
Ben mesela oturup proje çizebilecek bir insan değilim. Yani çok iyi de olsam fizikte, geometride o işi yapmak istemiyorum. Yani o benim yapabileceğim bir şey değil.
Hı.
O bana çok zahmet veriyor. Benim karakterime ters. O yüzden çok doğru söylüyorsun. Yani karakter de çok önemli. Ben o konuyu es- kusura bakmayın.
Evet. Hayır, ben bunu yorumlarda da yazdım. Bir kişi sormuştu. Hani gidip bir eczacıyla bir gün geçir, bir de bir diş hekiminin yanında bir gün geçir.
Evet.
O zaman belki daha iyi anlarsın dedim.
Evet.
Çünkü yani belki daha on sekiz yaşında tercih yapmak gerçekten bu arada çok zor. Ben çok iyi anlıyorum yani. Hatırlıyorum o günlerimi, ben de çok zorlanmıştım. Eczacılık da çok istiyordum. Benim tercih listemde eczacılık da vardı bu arada. Ama e, diş hekimliği, ya beyaz önlük böyle zaten hep bir şeydi benim için, heyecan verici bir durum. Ama işte dediğim gibi böyle üçü arasında gidip geliyordum. İşte tıp, diş mi, eczacılık mı olsun diye. Sonra kendimi şöyle gözümü kapatıp hayal ettiğimde diş hekimi sanki bana daha uygun gibi geldi. Tabii benim hayal ettiğim diş hekimliği sonunda mezun olduğumda karşılaştığım şey değildi belki ama yine de e, ben mesleğimi çok seviyorum. Kendi adıma çok doğru bir tercih yapmışım. E, ve diyorum ki hayatım boyunca yapacağım bir meslek. Ya işte biraz insan kendini tanımalı. Kendini tanıyamıyorsa da işte belki o noktada ailesine danışabilir. Anne, sence benim karakterim neye uygun? Ya da hocalarına danışabilir. Benim lisedeki hocalarım çok yardımcı olmuşlardı.
Evet.
Bana özellikle bir tercih yaparken mesela ben mühendislik yazsam mı böyle hani o şeye düşünmüştüm çünkü. Bana dediler ki ya Zeynep sen çok uygun değilsin bence mühendislik. Çünkü hani daha böyle hani e, uçak mühendisliği falan düşünmüştüm mesela İTÜ'nün, çünkü yetiyordu puanım benim. Yani uygun değilsin pek demişlerdi. Çünkü benim daha böyle sosyal ilişkilerim her zaman kuvvetliydi.
Evet. Benim de öyle.
İnsanlarla bağlarım kuvvetliydi. E, bana daha uygundu mesela diş hekimliği. İşte insan biraz kendini tanımalı bu noktada bence.
Ya evet, bir de aile yönlendirmesi de çok önemli. Yani on sekiz yaş dediğimiz yaş oldukça asi bir yaş ve herkes kendi düşündüğünün en doğru olduğunu düşünüyor o dönemde.
Evet.
Ee, ama aile de yani insan kendi çocuğunu çok iyi tanır. O yüzden ailelerin de yönlendirmesi bu konuda çok önemli. Yani ailelere fikir mutlaka sorulması gerekiyor.
Evet.
Yani istişare çok önemli. Çünkü belki de sizi sizden daha iyi tanıyan anne babanız olabilir. Ee, o yüzden e, biraz onların da yönlendirmesine izin vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
E, kesin doğru.
Evet.
Yani şöyle, hocalardan ziyade bence aileler daha önemli. Çünkü hocalar benim gibi biraz daha sadece şey bakarlar. Sen bunu yapamıyorsun, bu işi yapamazsın, bu derste değilsin falan gibi düşünebilirler.
Evet.
E, aile tabii ki de sizin en <laughs> zayıf anlarınızı bilen insanlar olduğu için sizin neye karşı dayanıklı, neye karşı dayanıksız olduğunuzu onlar daha iyi bilir.
Evet.
O yüzden onların yönlendirmesi çok önemli.
Kesinlikle. Evet, çok doğru söylüyorsun. Bence videomuzu artık burada kapatalım. <laughs> Bir sürü soruya cevap verdik. Yine sonunda da söylemiş olalım.
Evet.
Lütfen sorularınızı videonun altına yazın. Çünkü diğer sosyal medya, e, kanallarından bize ulaşmaya çalıştığınızda biz bazen göremiyor olabiliriz.
Evet.
Hatta çoğunlukla yoğun oluyoruz. Senin ayrı yoğunlukların var, benim ayrı yoğunluklarım var. Buraya yazarsanız biz burayı zaten günlük kontrol ediyoruz ya da maksimum, e, yirmi dört saat içinde bakılıyor. Sorulara cevap veriyoruz.
Evet. Yani aynı soruyu de sorduğu zaman, yani sormayı düşündüğü zaman en azından sizin sorunuzu görüp sorusunun cevabını almış oluyor.
E, dinlediğiniz için değerli.
Onlara da yardımcı oluyorsunuz. Bu arada mutlaka kanalın altına link olarak da bırakalım. Üniversitelerin tanıtım günleriyle alakalı Zoom uygulamaları yapan üniversiteler var. Tekrar edeyim. Yani o üniversiteyi tercih etmeyi düşünmüyor olsanız bile sadece mesleği tanımak adına bu meslek tanıtım ve üniversite tanıtım günlerine e, giderek de uzaktan da katılabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
E, o yüzden bu seçenekleri mutlaka değerlendirin. E, ve ben şunu da söylemek istiyorum. Özellikle eczacılıkla alakalı. E, çoğu kişi eczane eczacısı olan büyüklerimize soruyorlar. Çok güzel yapıyorlar ama şöyle de bir durum var. E, yeni mevzuatlardan ve eğitim sisteminden açıkçası yirmi yıl önce mezun olmuş bir eczacı büyüğümüzün e, haberdar olmasını beklemek uygun değil.
Hı hı.
Yani sadece eczane eczacılığıyla alakalı size fikir verebiliyor o insanlar. Dolayısıyla ben her zaman bir meslek tercih edecekseniz fakültedeki hocalardan bu konuda bilgi almanızı öneririm. Çünkü e, güncel mevzuatı oradaki hocalar biliyor. Yani fakültedeki hocalardan e, mutlaka bilgi edinmeye çalışın. E, onun haricinde üniversite, yani yaşadığınız şehirde eczacılık fakültesi, diş hekimliği fakültesi oluyorsa oraya gidin. Oradan görüş alın.
Hı hı.
Yoksa dediğim gibi bu uzaktan eğitim, e, özür dilerim, uzaktan <laughs> görüşme e, linklerinden mutlaka e, insanlarla görüşmeye çalışın.
Hı
Üniversite tanıtım günleri kapsamında gidebiliyorsanız kendiniz gidin, İstanbul'da yaşıyorsanız.
hı. Hı.
E, yani gerçekten şu çağda bir sürü nimet var. Bunları değerlendirirseniz doğru karar verebileceğinizden eminim.
Evet, kesinlikle. Rengicim, sana da çok teşekkür ederim tekrardan.
Teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimize de diyorum beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. <laughs> Bunu da söylemiş olayım. <laughs> Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Ben de.
Öpüyorum.